Düzce Bahçeşehir Okulları kampüsünde gerçekleştirilen Gülümseyen Yüzler etkinliğine Recep İvedik film serisiyle ünlenen Nurullah Çelebi ile İl Sağlık Müdürü Doktor Yasin Yılmaz konuk oldu. Okulun konferans salonunda düzenlenen etkinlikte on birinci ve on ikinci sınıf öğrencileriyle bir araya gelen Yılmaz ve Çelebi, kariyer yolculuğundaki gençlere iş ve eğitim hayatı ile ilgili önemli bilgiler verdi.
En sevilen yüzü bir tek ben olduğunu düşünüyordum. Meğer bir sevilen yüz daha varmış. Sonra kim dedim o? Dediler, e, ben size sorayım. Düzce'de benim dışımında, dışımda en sevilen yüz kim? Sen. Alkış, alkış, alkış. Kim? Adı ne? Abi bir alkış o zaman. Şimdi ben bu daveti duyunca çok mutlu oldum çünkü e, güzel bir gelince böyle e, ne yapacağımızı da bilmiyoruz. Onun için ben şöyle yapayım, tabii ben sahneye alışığım ama e, müdürüme Yasin Bey'e bir söz verelim. E, bir açılış konuşmalarını yapsın, ne anlatacaksak sonra buyurun hocam.
Bir alkışlayalım bence.
Müdür hakikaten hepimize lazım. E, o kadar güzel işler yapıyor ki, o kadar güzel insanlara dokunuş yapıyor ki. Yani kimin işi düşse, oysa yani işin düşmesi gerekmiyor. Hepimiz hastalanabiliyoruz, e, hastaneye gidebiliyoruz. Yani belki bugünlerde e, siz az gidiyor olabilirsiniz ama yaşlandıkça, vücut eskiyince daha çok ihtiyaç duyuyor. Dolayısıyla hepimizin sağlığa ihtiyacımız var. Böyle bir il müdürlüğünün Düzce'de olması bizim için hakikaten şans. E, ben bunu inanarak söylüyorum.
Kırılma noktaları var. Bu kırılma noktalarını biz istesek de istemesek de yaşamak zorundayız. O kırılma noktaları geçireceğiz. Bunlardan bir tanesi de liseyi bitirdiğimiz tarih. Bu hayatımızdaki bir diğer kırılma noktası. E, ondan sonra yavaş yavaş hayatın içerisindeki e, alışkanlıklarımız, becerilerimiz, yeteneklerimiz, fikirlerimiz, yaptıklarımızla e, topluma e, hep söylüyor ya öğretmenlerimiz, sizler bizim geleceklerimizsiniz diye. İşte geleceğin başladığı nokta, yani geleceklerimizin e, Türkiye'de veyahut da kendi devletimize, milletimize, toplumumuza e, katma değer katmaya başladığı noktaya gelmiş oluyoruz ondan sonra. Hadi oradan bu tarafa bakarken bu göreve geleceğim kesinlikle aklımda yoktu. Sizin de yoktur.
Yani böyle bir e, doktor olacağım, daha sonra sağlık müdürü olacağım. Böyle bir dünya o tarihlerde çok e, aklımızdan geçmiyor, sizin de geçmiyordur. E, tabii hepiniz e, iyi bir okulda okuyorsunuz, iyi öğretmenleriniz var, sizlere yön veriyorlar. E, hepiniz bu toplum içerisinde farklı farklı alanlarda farklı dokunuşlar yapacaksınız. İnşallah yani e, pratik çözümler üretebilen, kendi alanında hangi işi yaparsanız yapın. Yani ne iş yaptığınız önemli değil. Hepimiz doktor olamayacağız. Hepimiz öğretmen olamayacağız. Kimimiz ticaret yapacak, kimimiz işte hakim olacak, avukat olacak, farklı farklı işler yapacak. Önemli olan yaptığımız işin ne olduğu değil, yaptığımız işi en iyi yapmış olmamız.
Hep bilirdik yani. İşte iyilik yapmak buradan geliyor. Şu anda iyiliği kim yapıyor biliyor musunuz? Bir sürü sivil toplum örgütleri var. Hani ne diyeyim ya? Ee, Yeşilay, Kızılay, Beyazay, ondan sonra bir sivil toplum örgütü çok. Ama içlerinde dönemi olduğu için söylüyorum Kızılay. Ee, bu, bu hafta Kızılay haftası. Ee, kuruluşunun yüz elli dört galiba. Yanlış da biliyor olabilirim. yüz elli dört mü? yüz elli dört yılı. Şimdi o kadar güzel iyilikler yapıyor ki. Daha doğrusu bizim iyilik yapmamıza vesile oluyor. Hani Kızılay deyince akla ne geliyor? Kan. Ya bir tek kan değil ya. Neler yapıyorlar, neler yapıyorlar. Hele şimdi gençler, onun için bunu anlatıyorum. Ya geçen bir yere gittim, bir baktım üniversite gençleri, Kızılay arabası var. Hayrola dedim, bir mahalleden bir ev boyuyorlar. Çok hoşuma gitti. Yani gençler bir araya gelmiş, Kızılay da onlara malzeme desteği verdi galiba. Ya da o yaşlıyı onlar buldu. Gidiyorlar evlerini temizliyorlar, boyuyorlar falan. Ne kadar güzel ya. Ya bu iyilik yapmamıza vesile oluyor Kızılay. Aferin, helal olsun yani. Bu tür bizim toplumda e, bu tür, bu, bu tür kurumların çok olması lazım. Ki bize iyiliği öğretsinler. İyi insan olmamızı sağlasınlar. İyi insan olmak iyilik yapmaktan geçiyor söyledik. Ama gönül ister ki sizin hepinizi hangi mesleği yaparsanız yapın sanatın içinde olun. Yani illa sanat ya da tiyatro ya da sinema, hele şurada e, eğitiminizi ara verip bu işleri yapmanız, yapmak için okulu bırakmanız, işinizi bırakmanız çok kötü bir şey.
Hem de güzel sanat yapabilen var. Dediği gibi Nurullah abinizin hem derslerinizi güzel çalışıp hem de aynı zamanda sosyal bir kişi olabilirsiniz. Bir güzel bir enstrüman çalabilirsiniz. İyi bir yabancı diliniz olabilir. Aynı zamanda bir sporla da ilgilenebilirsiniz.
Mesela ben burada e, güreşeceğiz herhalde yani. Şuraya bak ya. Şuraya bak.
İkiniz de.
Şimdi burası sahne ya. Şöyle bir şey yapalım ya. Doğaçlama yapalım. Hay hay. Sabah, sabah çiğ köfteci var, tamam mı? Çiğ köfteci amca. Tamam mı? <laughs> Günaydın diyeceğiz. Bizim önümüzden geçeceksin. Şuradayız. Tamam.
Böyle uyuyarak geçiyor.
Uyuyarak geçiyorsun.
Günaydın.
Böyle.
Paylaştınız. Bence unutmayacağımız bir gün oldu. Hem gülümsettiniz hem öğrettiniz. Ben tüm okul adına hepinize çok teşekkür ediyorum.